Aklımda fikrimde hep sen varsın. Rüyalı hülyalı gözlerin var. Sevmemek mümkün mü güzelim seni? Beni kahreden o gözlerin var. Aklımda fikrimde hep sen var. Rüyalı rüyalı gözlerin var Sevmemek mümkün mü bebeğim seni Beni kahreden o gözlerin var Aklımda sen, fikrimde sen Sevgimi nasıl söylesem tek tutkum sonu musun Beni kahreden o sözlerin var Aklımda sen, fikrimde sen Sevgimi nasıl söylese Sen benim tek tutkum sonu musun Beni kahreden o sözlerin var. Sevda ne piçileri Nerede olsan gönlüm seninledir. Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gönlüme bir girsen, sevgimi bir bilsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gözlerim dost oldu hayalinle Gönlümde en derin izlerin var Sevgimi gel süsle gülüşünle Kalbimde en güzel izlerin var Gözlerim dost oldu hayalinle Gönlüm İzlerin var Sevgimi gel süsle gülüşünle Kalbimde en güzel izlerin var Aklımda sen, fikrimde sen Sevgimi nasıl söylese? Sen benim tek tutkum, son umudumsun. Beni kahreden o sözlerin var. Sevda ne piçileli serimdedir. Yerin kalbimde çok derindedir. Sevda ne piçileli hasreti bir silsen ne olurdu gönlüme bir girsen sevgimi bir bilsen hasreti bir silsen ne olurdu